Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün 8 Mart Cumartesi 2025. Azmak plajına ava gidiyorum bugün. Çupra, canlı bırakabilirsem levrek, şansımı deneyeceğim. Gece avı yapacağım. Gündüzde dayanabildiğim kadar dayanacağım bakalım, öğleye kadar en azından. Bakalım, İnşallah nasibimiz varsa alırız. Yoksa da yapacak bir şey yok. Önemli olan avda olmak, doğada olmak. Oltası suda olan tüm dostlara rast gelsin. Bugün 8 Mart 2025 Cumartesi. Gerçi yani 9 Mart'a girmek üzereyiz. Neredeyim? Azmak plajındayız. Urla Azmak plajı diye geçiyor burası. Çupra, levrek. İşte sabah eğer bir canlı yakalayabilirsem, kamera kayıtta mı? Evet. Yakalayabilirsem, canlı yakalayabilirsem ufak hemen levreğe atacağım. Yoksa öncelikle çuprayı deneyeceğiz. Sabah kefal oynarsa işte kefal alacağım. Yine canlıyı deneyeceğim. Bir öğleye kadar deneyeceğiz bakalım. Oltalar suda. Ne diyelim? Olta suda olana rast gelsin. Evet arkadaşlar. Ateşimizi yaktık. Ateş güzel yanıyor. Abi bir çuval odunumuz da burada.
Evet abi.
Kahvemiz, sevanları da burada. LED de burada ama bu LED'de bir arıza oldu herhalde. LED'de bir sorun var. Güzel yanıyordu. Bir temassızlık oldu. Bunu değiştireceğiz. Ama LED işi güzelmiş. Onu söyleyeyim. Işık aydınlatması güzel. Oltalar da suda. Gidiyorum şimdi bak oltaların yanına. Evet. Evet, bir tanesine tek iğne var. Asansörlü. Şu lime worm dediklerinden taktım. Ya da Çin kurdu dediniz. Diğerine de iki iğneli dip oltası var. Onun her ikisinde de sülnez var. Bakalım. Aha, burası çarşı yeri gibi arkadaşlar. Neredeyiz onu da söyleyeyim. Heh. Azmak plajındayız. Seferihisar Azmak plajında. Vallahi herkes burada. Zor yer bulduk, öyle diyeyim ben size. Evet, çadırımızı da kurdum. Bakalım. Sabahlayacağız artık. Avda olan tüm dostlara rast gelsin. İnşallah bize de rast gider. Şöyle kamp ateşiyle sonlandıralım videonun bu kısmını.
Gel abi buradan çeksene Emre abi.
Ha.
Tam arayı çeker misin?
Oo, bak bak bak. Kütüğü getirdik.
Evet.
Ne güzel yanıyor vallahi. Aha. Ateş güzel.
Kamp dediğim böyle olur işte, değil mi? Evet arkadaşlar. Hı?
Tekne sesi geliyor.
Olabilir. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Ateş başında. Evet bacanak. <laughs>
Her şey yolunda.
Aynen öyle. Balık alamazsak bile ha, bu yeter ya.
Tabii ki. Haftanın yorgunluğunu atıyoruz.
Vallahi. Bak bak arkadaş ya. Bak arkadaşlar şunun güzelliğine bak ya. Buna değer zaten. Balık gelirse pastanın üzerindeki çilek. Ama öbür türlü de gayet güzel. Vakit geçirmek. Ne diyelim o zaman? Avda kalın, doğada kalın.
Doğada kalın.
Hadi bakalım. Şimdi yapacağım. Hadi bakalım. Şimdi de açalım. Hadi bakalım. Kuş aldık ama kontrol. Ya nasip diye. Bakalım. Bismillah. Bakalım. Erken mi çekiyoruz bakalım. Çok anlayamadım. Belki de oynuyor herhalde de. İlk vuruşumuzu aldık ama en azından. Bakalım. Balık yoksa da üstüne gelecek demektir artık balık. Vurduğu yemle Çin kurduna vurdu. Bakalım bir şey var mı yok mu çözemiyorum. Evet, bir şey yok. Bakalım yemi. Yemi biraz tırtıklamış gibi ama çok bir şey yok. Tekrar atacağız bunu. Evet. Şu an gece 1.
Neredeyse hiç vuruş yok. Yani yok aslında, hiç vuruş yok desek doğru yani. Bir ara bir vuruş yapar gibi oldu. Boş çektim ondan. Ama onun haricinde şu an herhangi bir hareket yok. Bekliyoruz. Bayağı da bir avcı var yani. Yüzlerce avcı var desek daha iyi. Kimileri geliyor, kimileri gidiyor. Bakalım bakalım. Daha gece uzun. Nasip.
Ne o, sargoz mu?
Bakayım.
İsparoz ya.
Eşek sparoz ama
Olsun abi.
Evet, isparoz.
sparosa da.
Nazıyla çıkıyorsun.
Kara kabali daki diyelim.
Eh.
Abi sen bunu hemen diyeceğim ama
Hı?
Yok.
yemlik olur mu bu?
Salma mı?
Ben salacağım ya.
Salacağım mı?
Canlı yapacaksanız vereyim.
Vallahi ben canlı yapacağım.
Tamam al o zaman vereyim.
Tamam.
Ben almam.
Bizim takım hazır.
Yutmamışsa.
Çelik takım hazır bizim.
Tabi.
Tamam tamam. Ben yoksa salacağım.
Sen almıyorsun yani.
Yok yok.
Tamam. Büyük ama yapacak bir şey yok. Belli olmaz.
Ya büyük canlıya.
Ama yapacak bir şey yok.
Hah.
Dur.
Sen
Bırakayım balık.
Al ha.
ver bunu bana.
İnşallah büyük balık görürüz.
İnşallah.
İnşallah.
Nasibimiz bekliyoruz.
Al abi. Al kayıtta.
Emre ışığı getirsene Emre.
Bu ne lan bu?
Şu ışığı getir. Kofana. Hadi koparttırma.
Bu bir şey ama çok büyük bir şey.
Getir Emre ışığı.
Heyecan dorukta arkadaşlar. Arkadaşımız Nebi hemen kamerada.
Orada da kepçe var bak benim şeye dayalı abi şey.
Emre de hemen desteğe geldi.
Emre.
Sağ tarafında kepçe var ha.
Versen onu bana. Şş.
Haydi bismillah.
Oğlum şunu indir.
Neyse felaket bir şey ya. Ha. Bir şey olmaz.
Allah. Hadi. Hadi hayırlısı geliyor. Hadi koparmadan.
İnşallah.
O isporozu alan levrek büyüktür.
İnşallah.
Daha ölsene kepçe. Hadi bakalım.
Gelsin de.
Bu ne lan?
De gelmiyor yalnız ya.
Var bir şey ama çok sağlam bir şey var ha. Zor, zordu.
Kalamayı iyi ver abi, kalamayı.
Bak yorulsun.
Çok zorlama bence, kalama gitsin biraz. Oo nasıl çekiyor? Oh oh oh.
İnşallah.
Hadi inşallah be.
Onu biraz yor ha.
O da oluyor buram mı?
Nasıl?
Olmuyor bile.
Ona da vuruyor.
Dolamasın da. Onu olmadı şey yapıversene abi. Çekiversene abi.
Çekeyim mi?
Çek onu çek. Dolamasın onu.
Dolanıyor, dolanıyor olabilir ona.
Ha?
Aynen dolanıyor ona.
Kalamaz onu, kapat onu.
Geliyor mu?
Gelmiyor valla.
Gelmiyor mu?
Güçlü bir şey ne yakaladım. Onu sen sar abi, çek onu sen de. O en azından dolanmasın bize.
Uzak değil mi galiba?
Yok. Peki yok değil aslında ya. Çok büyük bir şey ne?
Çok büyük, çok.
Geliyor mu abi? Ha. Umarım dolanır. Kalamayı kapattık mı abi?
Kapattım.
Ha. Ha dur.
Şeyde herhalde ya.
Şey benim üstümdesin. Dön dön böyle. Gel. Ha. Dön dön. Sar sar bakalım. Bak yani o.
Takıldı mı balık mı var bir şey?
Balık var, balık.
Vallahi bilmiyorum ne varsa artık. Sana kadar alayım ya.
Ha, bu geldi tamam.
Geldi mi?
Bu geldi kıyıda bu.
Tamam tamam o zaman. Bundan sonrası o zaman inşallah. Takılmış ki burada takılacak bir şey yok ya.
Kalamayı takıldı mı?
Yok takılmış gibi ama burada takılacak bir şey yok ki.
Bayağı bir salladı ama ya.
Gitsin bakalım. Yok yok.
Yok, gidiyor gidiyor. Kalama veriyor bak. Kalamayı alıyor.
Gitsin bakalım biraz böyle ha.
Biraz yorulsun o.
Ne oldu belli değil. Çok büyük bir şey.
İnşallah vatoz değildi de.
Gidiyor. Kurtarsın da eğer. Ama burada takılacak bir şey yok ki. Hadi gitti.
Ben bilmiyorum.
Çekin lütfen. Ha bak. Oynuyor oynuyor. Bak ha.
Oha mı? Ne oluyor zaten? Sardalya yapıyor. Sardalya yapıyor.
Oğlum çok çekmiş ya.
Vallahi bak.
Çok çekti ama gelmiyor ya hayvan. Vatoz mu acaba?
Ne bir vatoz mu bilmiyorum ki nedir ama
Bir
Ama vatoz gelir gerçi. Yüzer vatoz ya.
sanki takılmış gibi ha.
Nereye takıldı ki?
şey doladı ona yani.
Dur.
Yapacak yok, bunu bir salacağım.
Aç kalamayı bir gitsin bakalım be.
Vallahi bir şeye takıldı kaldı vallahi. Gitmiyor. Bekleyeceğiz. İnşallah nasipte varsa
Ha baba alıyor, kalama alıyor bak.
Tamam oluyor.
ha, altına alsın.
Balık olsa daha hızlı.
O bir şeye taktı gibi ya. Çok uzakta değildi ki bu.
Balık olsa daha hızlı alır. Ya ahtapot ya lakayt öyle bir şey olabilir.
Ahtapot da olabilir.
Balık olsa çalıştırır yani kalamayı.
Tabii anlamadım ben. Takmış gibi.
Ama alıyor bak, kalama alıyor.
Şu an.
İşte balık olsa hızlı alır, bu başka.
Tabii.
Ama ilk hızlı aldı abi, tutamadık önce.
Öyle mi?
Tabii.
Tabii çok hızlı aldı.
Çok hızlı çekti.
Çok.
Oltayı götürüyordu ya. Bak.
Ha, bak bak. Alıyor alıyor. Ama burada da takılacak bir şey yok benim bildiğim mi?
Aleyküm.
Tut bakayım abi, ben de bir yoklayayım bir.
Ne oldu baba ya, toplandınız?
Abi bir şey al. Gel gel gel, çek bunu yakından.
Basmamışsın ya.
Bunu çek abi, bunu çek. Oo. Vallahi nedir bu? İpi bitirecek ha ipi.
Kalama yanıyor yanıyor.
Vallahi kalama yanıyor hakikaten. Gel bakalım. Hadi kafa bana doğru dönmüş.
Gel buraya Emre. Gel sen buraya. Tut sen bunu, tut.
Ne tutuyorsun?
Tut sen bunu, tut. Tut sen bunu. Ben bizimkilere göstereceğim ama. Heh.
Oğlum dur. Sen tut.
Evet, kamerada arkadaşımız Emre ve desteğe Nebi hocamız kepçeyle hazır bekliyor.
Ver abi.
Valla yarım saattir bir yere tutunuyor balık. Veya ahtapot bilmiyoruz.
Kopartmaktan korkuyorum. Niye? Çok ağır.
Kalama ver o zaman, gitsin biraz daha.
Yoracağız bunu. Yormadan alamayacağız.
Gitsin biraz daha.
O kendisi zaten götürüyor bak. Biraz yorulsun. Bana bir dönse bana doğru.
Levrek mi?
Bilmiyoruz ama levrekten daha güçlü. Levrek değil.
Aha, şimdi bana doğru dön. Hadi.
Hadi bakalım. Minikop olabilir mi?
Levrek değil yani. Yok, yine çok olabilir.
Bilmiyorum ne ama.
Muhtemelen ya ahtapot ya da kofana.
Ya da şey kemane.
Ama kofana da kafa atar.
Tabi o zıplar da o. Ya da kemane olabilir bu.
Evet.
Kafa yok değil mi?
Kofana neymiş ya?
Şey vakozun bir değişi.
Kafa yok. Sadece çekiyor. Alıyor götürüyor.
Allah Allah.
Ha bak döndü bana doğru.
Evet. Yoruldu artık o, yoruldu.
Rahatlayınca anlıyorum ki bana doğru dönüyor kafa.
Yoruldu artık, hadi.
Daha yorulma da. Vallahi var ya, sular gibi abi.
Neye vuruyor, bir şeye daha vuruyor ya.
O yok şey çekiyor.
Benimkine vuruyor. Ana benimkine mi dolaştı acaba?
Olabilir. Seninkiler çekmen lazım ha.
Sen çek bakalım biraz da.
Seninkiler çek bence dolayabilir. Bak götürüyor götürüyor abi. Seninkiler evet.
Yok oradan çekiyor.
Senin bak sağa doğru götürüyor, seninkiler yapabilir. Seninki dolayabilir bu. Senin makinelere dolayabilir senin koltuğu. Bak görüyor musun? Sola gidiyor. Seninkiler çekli çekli seninkiler bak. Dolar bak.
Yok sen çekme.
Gelmiyor mu ya?
Gelmiyor abi. Gelmiyor. Bak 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 görüyor musun? Önce kamera kapat şimdi şey yapınca yaklaşınca çek. Geldi geldi tam kıyıya kadar geldi ha. Görüyor musun? Geldi. Kıyıya yaklaşıyor, bu tarafa gidiyor. Gel gel.
Nebi geliyor galiba.
Çek tamam mı? Dur. Şunu eğsene. Şunu eğ. Üstünden geçmem lazım.
Yatır yatır.
Ha. Eğ eğ.
Şey mi yapsam ya, ben çeksem mi acaba?
Yatır yatır.
Yok yok gerek yok. Dur. Zaten bak. Ha şimdi eğeceğini.
Hı. Ne gitmiş hayvan be.
Tabi tabi. Bak burada bir yerde. Şunlara da söyle de oltalar şey yapsınlar. Dikkat etsinler. Kaçmasınlar. Aa yine şey yap. Görüyor musun? Çok fena. Herkes geliyor. Aa gidiyor gidiyor vallahi gidiyor. Aha çok fazla.
Koptu mu?
Evet arkadaşlar. Avı sonlandırdım. Saat 11. Vallahi hiç çupra falan yok. Alamadık. Zaten hiç vuruş olmadı. Ufak ufak balıklar vuruyordu. Onları da tırtıklayıp gidiyordu. Dedik herhalde dişli balık var. Yanımda balıkçı bir tane isparoz yakaladı. Eşek isparoz dediğimiz tarzda. Büyüktü yani. Salacağım dedi. Ya dedim salma, ben canlı bırakayım. Hemen çelik takımla canlı bıraktım. Yaklaşık 20 dakika sonra da vuruş aldım yani. 5.30-6 civarıydı.
Bir saat uğraştırdı. Yani güzel de videosunu aldık ama kıyıya alamadık. 3 kere bekletti, işte yere mi yattı, ne yaptıysa tahminim kemane veya vatoz gibi tahmin ediyorum. Ama en sonuna tan atarken son hamlede 15 metre falan kalmıştı kıyıya aşağı yukarı. Koparttı gitti. Yani takım ince geldi. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle. İnşallah size rast gelir. Avda olan tüm dostlara rast gelsin.